Azar azar kader bize ne yazar? Hiçbir şey kalmış. Böyle geldik, böyle geçmez o kadar. <clears throat> Gene attı, evet. Veda açacağım zaten, kapatacağım. Yarın sabah erken kalkacağım. Evet, yine attı. Ben şunu bir ayarlarına ıvırına zıvırına baktırayım. Üzerine düşmedim ama çok olmaya başladım. Ne varsa çözelim bakalım bu YouTube'da. Durup dururken atması normal değil. Neyse, öyle asıl kelam. Sizleri seviyorum. Gerçi millet diğer tarafta kaldı ama belki bunu görürler. Allah'a emanet olun. <clears throat> Rabbim insanlarla karşılaştırsın. Çocuklara edilebilecek en güzel dua, hatta hepimize edilebilecek en güzel dua. Rabbim yolda yürürken dahi insanlarla karşılaştırsın. Umarım insanlar çoğalır. Umarım daha güzel günler, daha güzel yarınlar olur. Umarım. Sizleri seviyorum. Bu saate kadar benimle kaldınız. Dert dinlediniz be. <laughs> Çok dert anlattım bugün. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir daha gelene kadar. Atıyor beni Kübra. Bu ara niyeyse bilmiyorum. Sürekli YouTube beni atıyor kendi kendine. Veda etmeyi açtım. Kapatıyorum şimdi. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.